Yeniden Refah Partisi bildiğiniz gibi Türkiye genelinde seçimlere bütün illere, illerde kendi adaylarıyla girme kararlılığını ifade etti. seksen bir ilimizde ve dokuz yüz yirmi iki ilçemizde Yeniden Refah Partisi olarak seçim yarışına kendi adaylarımızla katılma kararlılığımızı yaz aylarından bu yana seslendirdik, seslendirmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla aday belirleme çalışmalarımıza da hız kazandırmış durumdayız. Kayseri'de de inşallah Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı ve merkez ilçelerdeki belediye başkan adaylarımızı belirleyerek Kayseri'den dönmüş olmayı, en azından aday belirlemeye yönelik yeterli bir bilgi akışıyla ve veri tabanıyla Ankara'ya dönmüş olmayı temenni ediyorum. Kayseri deyim yerinde ise siyasi çizgimizin adeta İç Anadolu'daki kalesi olarak her geçen gün siyasi performansını artırmaya devam etti. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri için de Kayseri'de ve ilçelerinde iddiamızı bir kere daha ifade ediyorum. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı çıkaracağız. Melik Gazi ve Koca Sinan başta olmak üzere ilçelerimizin tamamında ilçe belediye başkan adaylarımızı Yeniden Refah Partisi olarak çıkaracağız. Kayseri'de yerel seçimlere yönelik bir ittifak söz konusu değil. Açıklanan aylık enflasyon düşük gibi görülüyor ama son bir yılın enflasyonu yüzde altmış beş düzeyinde. Enflasyonun iki bin yirmi dört Mayıs ayında en üst düzeye çıkması ve pik yapması bekleniyor. Pik yapması beklenen düzeyde Merkez Bankası Başkanı'na göre enflasyonun çıkacağı rakam yüzde yetmiş beş. Yükselen faizlerden dolayı insanlarımızın ne krediye dayalı konut alma hayali, ne krediye dayalı otomobil alma hayali kalmadı. Ancak evin kirasını ve zorunlu mutfak harcamalarını karşılayabilmek dışında hayaller kuramayan bir toplumun siyasi tercihlerinde değişimler olması kaçınılmazdır. Kayseri için de belli olursa bu hafta, olmazsa önümüzdeki hafta, yani Yüksek Seçim Kurulu'nun tarihlerini ve takvimlerini beklemeksizin ivedilikle adaylarımızı belirleyip büyükşehir ve ilçe adaylarımızı kamuoyuna tanıtmayı hedefliyoruz. Tabii ki bu isimler Kayserili isimler olacak, Kayseri'de yaşayan isimler olacak, Kayseri'nin sorunlarını bilen, bu sorunlara karşı da çözüm önerileri geliştirebilen, vizyonu da olan, tanınmışlığı da olan, Kayserililerin gördüğünde ha tamam bildiğimiz arkadaşlar diyebileceği bir kadroyla çıkmamız lazım ki seçim yarışına geriden değil ileriden başlayabilelim. Biz hazine yardımı alan bir siyasi parti değiliz.
AK Parti yerel seçim yarışına iki nokta altı milyar lirayla katılacak. Cumhuriyet Halk Partisi bir nokta sekiz milyar lirayla katılacak. Milliyetçi Hareket Partisi yedi yüz elli iki milyon lirayla, İyi Parti yedi yüz yirmi iki milyon lirayla, HADEP, Yeşil Sol, DEM Parti denilen organizasyon altı yüz elli sekiz milyon lirayla yerel seçim yarışına katılacak. Hele ki DEM Parti'nin Türkiye'nin tamamında seçimlere katılmadığı, kampanya yapmadığı da dikkate alınacak olursa çok eşitsiz bir yarışa girmiş bulunuyoruz. Yeniden Refah Partisi devletimizden ve hazineden delikli kör bir kuruş almaksızın tamamen adaylarımızın, aday adaylarımızın, teşkilatlarımızın ve değişimi arzu eden vatandaşlarımızın emek, katkı ve katılımlarıyla bir seçim kampanyası yürütecek. Allah yardımcımız olsun. E, şu var tabii, heyetler arasındaki diyalog zemini hala devam ediyor ama bu görüşmeler bir türlü neticelenemedi. AK Parti ile M H P arasında daha interaktif e, bir temas zemini sağlandı ve kısa sürede birbirleriyle büyük şehirler, iller, ilçeler bazında anlaşma sağlamış oldular. Ama Yeniden Refah Partisi ile ilgili olarak e, daha eşitsiz bir yaklaşım geliştirilmiş olmalı ki bize kabul edebileceğimiz bir teklif önerisi henüz gelmiş değil. Evet, o kapı hala açık aralık ama AK Parti makul bir teklife gelmediğinden dolayı ve zaman da daraldığından dolayı biz kendi adaylarımızı büyük şehirler öncelikli olmak üzere açıklayıp seçim yarışına katılacağız. Elbette ki hiç kimsenin siyasi mirasına ve kötü yönetim örneklerine ortak olmanın, paydaş olmanın bir gereği yok. Eğer ki kazanabileceksek Milli Görüş Belediyeciliğini Türkiye'nin fazladan birkaç ilinde daha hayata geçirme ve insanlara bu anlamda rüştümüzü ispat etme imkanını bir kere daha yakalayabileceksek bazı görüşmeler yapılabilir. Tabanımızda zaten e, ittifak isteyen değil istemeyen bir çoğunluk var. Bu yerel seçimin en favori partisi olan Yeniden Refah Partisi'ni devlet ve hazine yardımlarının dışında tutan bir sistemi de hiçbir şekilde adil ve dengeli bulmuyoruz. E, bu konuyla ilgili Gençlik ve Spor Bakanımızın açıklama yapmasını bekliyoruz. Bu konuyla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nun Türkiye'ye döndükten sonra yeni bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Niye Süper Kupa finali Suudi Arabistan'da oynanmak istenmiştir? Bazı spor yöneticilerinin tercihleri Türkiye'yi neredeyse bir uluslararası krizin eşiğine getirmiştir. Meselenin Mustafa Kemal Atatürk meselesi olduğuna inanmıyorum. Meselenin İstiklal Marşı meselesi olduğuna da inanmıyorum. Uluslararası arenada resmi futbol müsabakalarının UEFA ve FIFA kriterlerine göre hangi koşullar altında oynanacağı bellidir. Bunu bilmeyenlerin En net, en belirgin olan, kayda kuyuda bağlı olan en basit bir meselede bile futbolun uluslararası kurallarına göre bir süper kupa oynatmayı beceremeyenlerin bulunduğu koltukları işgal etmesine gerek yoktur. Bu süper kupa finalinde yaşananlar bir yönetim zafiyetidir spor yöneticileri açısından, bir yönetim beceriksizliğidir ve önünde ne vardı, sonunda ne var hala açıklanmış değildir. Bu bir devlet krizi değildir, bu bir hükümet krizi değildir. Suçlunun kim olduğunu anlayabilmemiz için Gençlik ve Spor Bakanı'nın yapacağı açıklamayı merakla ve sabırsızlıkla bekliyoruz. Burada suçlu Türkiye Cumhuriyeti değil. Burada suçlunun Suudi Arabistan yönetimi olduğunu da sanmıyorum. Çünkü kulüplerin federasyonla birlikte ortaklaşa yaptıkları açıklamada Suudi Futbol Federasyonu'na işbirliği ve katkılarından dolayı teşekkür ibaresi var. Hiç kimsenin artık bu memlekette bir kaşık suda Atatürkçülük fırtınası koparmasına, İstiklal Marşı fırtınası koparmasına gerek yoktur. Bu millet bayrağına da, kurucu liderlerine de, İstiklal Marşı'na da yüz yıldır olduğu gibi yüz yıllar boyunca sahip çıkma dirayetinde olan bir millettir.